İç, iç. Ha bunda iş, bunda iş bitti.
Adem orada değil, kenarında.
Bu dana cuma günü akşam saat onda inek doğuma baş yaptı. Doğuma, doğum sancıları tuttu falan, doğdu. Biz komşuları da getirip çağırdık, doğdu falan. Doğduktan sonra bu dana bu şekilde oldu. Hem bu dana böyle bir şey olduğunu hiç ne gördüm ne duydum. Yalnız işte Allah'ın yaptığı bir şey. Bu da normal bir çocuk gibi şimdi bakıyoruz biberonla sabah akşam süt veriyoruz. Altını temizliyoruz, üstünü temizliyoruz. Aynı bir çocukla hiçbir farkı yok. Yani bu belirli bir zamana kadar artık vereceğiz. Ne zaman ki şey oldu. Yani ot saman yemez, anasını emmiyor. Yani sıkıntı orada, hani sadece sütle besleniyor şu anda. Gel oğlum, gel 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 gel. Gel yavaş gel. Her üşüyor ya. Dur bakalım.